Ne oluyor oğlum? Aa. Aa ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Lan uç. Harbi neler yaptık lan biz bir yıl? Bir de yani çok aktif olmadığımız bir yılda önceki yıllara göre, hani yayıncılık anlamında çok aktif olmadığımız ama kısa ve öz yayınların bulunduğu bir yıldı bence. Çünkü çok saat yapmadık yani bu yıl.
Bütün yayınları koymuş işte.
He yarrak ben niye bu yıl ne varsa çünkü başımıza geldi yani maalesef, maalesef ki. Ne varsa yaşadık hocam. Bu yıl yaşadık hocam. Yaşadık. Discord'un sesini açtım. Bir tık. Ali mi o? Lan o çık. Lan amına koyayım senin. Lan ne oluyor bu? Düşüyor amına. Koşuyor amına. Lan ne yapıyor oğlum bu? Cyber. Kiler nerede kiler?
He benle.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Orospu yuvarlak niye çeviriyorsun o zaman gel benle deyip.
Ardından halaya durdular. Eğlene eğlene.
Abi ay bu çok kötüydü ya.
Bu harbi, bu da çok kötüydü. Bu da çok inanılmaz kötüydü ya. Ne mesajlar geldi var ya şu olduğunda, öf.
Koronanın gücüne güç kattılar.
İşe yaradı ama.
Yani değişik bir linçti. Adam ya diyor bir de ya.
Hayır, aldın mı abi tiki?
Vallahi yemin ediyorum yerin dibine girdim ya.
Bir düşman.
Bir düşman.
Hangi çocuk?
Bu yanında oturan şeyci, yayıncı uzun saçlı evlat.
Kardeşim ben ikidir buraya arıyorsun, yine yanlış oldu galiba.
Ha, kusura bakma abi. Ciğer var mı?
Orası çocuğu, ben ciğerciyim.
<laughs> Neycisin amına koydum oğlum.
Oğlum müziği çok yüksek tutmuşsun ya.
Benim oyundan zevk.
Kemal hadi lan.
2K ve 4 daha ben konuşurken sesimi kesersen senin belanı sikerim. 2K ve 4K'da
Ne zaman bir şimşek çakar, bir bulutlar bir şey olur, bir yağmur yağar, korku efekti. Ne alaka? Müziğin sesi o kadar fazla ki klipleri ve anları bilmesek şu an kafamızda uyuşmayacak, anlamayacağız falan yani. Bok gibi olmuş. <laughs> Şaka lan şaka, anlayız. Şaka. 44 aşk Ali ne ya? Oğlum ya, şu yayın ya. Şu yayın ya. Of. Of, bugün de çok dertli bir gündü. Bugün de çok dertli bir gündü. Yine Erik Dalı'nın büyük kavgalarından biri daha yaşanmıştı.
Bak bu terso yapıyor. Yapmıyoruz ha.
Neden gittin Alican?
<laughs> Siktir, bu da çok iyiydi.
Neden gittin okula? Alican neden gittin? İngilizcen bile yoksa
Ulan bir oyunu, bak bir oyunu da düzgün adabıyla oynayalım ya. Oyunda ne yapılmıyorsa hani ne yapılmaması lazımsa onu yapıp yapacağımız şeyleri yapmıyoruz ya.
Ali okula neden gittin? Gitme Ali bir daha okula Ali ko.
Her şeyi birlikte paylaştık. He, değişiyormuş. Ah ulan. Mesela ne benim eğitimim var ne bir şeyim var. Buradakiler gibi acil durumda ne yapılır bilmiyorum, ne edilir bilmiyorum. Belki çok daha zor duruma sokacağım oradaki insanları. Ve bir kalabalık oluşturacağım. Yolları kapattılar bunun yüzünden arkadaşlar. Şimdi hepimiz evet yardımcı olmayı çok çok seviyoruz. Elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapalım diye düşünüyoruz ama hani destek olacağımıza köstek olacağız. Yollar kapanıyor, bilmem neler oluyor.
Of of.
İtfaiye geçmesi için adamlar yolu boşaltmaya çalışıyor. Olayı düşünün mesela. Hani hayatımızdaki işimizi, gücümüzü yaparken buraya nasıl faydalı olabiliriz? Nasıl sağlıklı olabilir bizim buradaki olayımız diye düşünelim. Kaç yıldır beraber yaşadığı hani hayvanları, şunları bunları, yani onlar için artık evcil hayvan gibi aslında onlar, anladınız mı? Ne videolar gördük lan. Vay be.
2021 bok gibiydi ya.
Yayın platformu olan Twitch içerisinde bazı kısıtlamaların olmaması nedeniyle küçük yaştaki çocukları kötü etkiliyor. Çünkü yayın sırasında küfür etmek, hakaret etmek, sigara ve alkol içmek yasak değil.
9 tane.
<laughs> Efsanelerden. Efsanelerden. Böyle ban dönüşü yoktur bence daha. Daha yoktur. Tarihte yaşanmamıştır diye düşünmekteyim. Bu global Reddit'te bile olay olmuştu yani.
Efsane yayın.
<laughs> Dansöz. <laughs> Elimden geldiğince güzel bir şey çıkarmaya çalıştım. Çok çok iyi bir edit olmayabilir. iMovie'den bu kadar oluyor. Seviliyorsunuz. Eyvallah canım. Ellerine sağlık. Cansın bir tanesin. Senin düşünmen bile o güzel parmaklarınla, bu güzel beyninle böyle editleri almış, klipleri almış, birleştirmiş. Şarkı markı koymuş.